beş ay önce su seviyesi neredeydi?
Şu patikanın orası yaklaşık üç metre falan aşağı çekilmiş yani.
Şu anda kolaylıkla yürüyebildiğimiz bu alanda, yani Alibeyköy Barajı'nda bundan beş ay önce bu noktada balıklar yüzüyordu. Ama İstanbul'da su tüketim oranı o kadar çok arttı ki beş ay önce yüzde seksen bir olan su seviyesi an itibariyle yüzde elli yedi buçuğa düşmüş vaziyette. Ve barajdaki kuraklığı da net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi de evde su tüketiminin aşırı yapılması ve su tasarrufuna dikkat edilmemesi.
Sadece damla, damlaya damlaya göl olur derler. Tam tersine damlaya damlaya göller ve barajlar kurur.
Öyle de oluyor. Baraj suyunun geldiği nokta gerçekten şaşırtıcı.
Şurada bir mangal var. Seviye buraya kadar mıydı?
Aynı buraya kadardı. Çekilmiş yani.
Bayağı çekilmiş.
Aynen.
Bakın özellikle evlerdeki su tüketimine dikkat etmediğimiz için oluşan manzara. Barajın bir başka köşesi ve işte suyun dibinde olan midyeler suyun çekilmesiyle birlikte çatlayan toprağın üzerine kalmış ve burada. Nasıl bitti bu su barajlarda?
Bizlerin aşırı derecede su tüketiminden dolayı su kaybı arttı. Tükettiğimizin yerine yenisini getiremediğimiz için de şu anda suyumuz tükenmiş durumda.
Yani evlerimizde dört duvar arasında kullandığımız çok fazla ve gereksiz su tüketiminin yarattığı sonuç bu. Önlemler basit. Musluk başlıklarını değiştirmek öncelik.
Şu anda görmüş olduğunuz basıncı yüksek, debisi az ama aslında işinizi gören bir musluk örneği var burada. Bunun yerine aslında diğer tipten gösterelim. Ee, bu şekilde sürekli akan bir musluk kullanırsanız ikisinin arasında bir kere yarı yarıya fark var su tüketiminde.
Ve banyo barajlardaki su seviyesini ciddi anlamda indiren bir yer, öyle mi?
Kesinlikle en basitinden söyleyelim, damlayan musluklar. Eğer musluklarınızda her dakika altmış damlama görüyorsanız bu size yılda dokuz bin iki yüz litreyi kaybediyorsunuz demek manasına gelir. Sadece damla. Bir diğeri rezervuarlar. Burada basit bir metot söyleyeceğim. Eğer klasik rezervuarınız varsa şimdi bir yöntem göstereceğim.
Tabii.
Şu içindeki deposuna, haznesine aslında yarım litrelik bir pet şişenin içine su doldurduğunuz takdirde bunu koyduğunuzda hacminizi yarım litre azaltırsınız. Bu ise size yılda yaklaşık olarak sekiz ila on ton civarında yine bir tasarruf demek. Rezervuarlara koyacağınız ek yarım litrelik pet şişe.
dört kişilik bir aile kişi başı duşta yaklaşık olarak yüz elli ila yüz altmış litre su harcayabilir. İşte bu duşta harcadığımız suyu nasıl azaltabiliriz? Şurada bir e, duş başlığı göstereceğim ben sizlere. Burada tabii özel, özellikle debisini azaltıp basıncını yükselten, hatta havayla birlikte şiddetini arttıran özel ekipmanlar.
Çamaşır makinesini tam doldurunca çalıştırmak, meyve sebzelerin yıkandığı suyu atmayıp çiçeklere dökmek diğer önlemler. Hepsi bireysel ama İstanbul'da susuz kalmamanın yolu da bu bireysel tedbirlerden geçiyor.